Yaptınız siz? Ev mi?
Evet.
Ev mi?
Çocuklarımıza.
Evet, güzel. Allah kabul etsin.
Çocuklarımıza Allah nasip etsin.
Evet.
Çocuklarımız kiralarda.
Allah kabul etsin. Böyle ev yapıyor. Herkes istediği dileği tutuyor. Taşın üstüne. Baya bir ev yapan var ya.
Hep öyle.
Vallahi ev, araba.
Ev, araba. Bakın ev yapmışlar, gördünüz mü?
Hep baya baya ev var bunlar.
Bakın. Hatta bir
Şunun resmini çekin.
Güzel. Evet.
tanesi de badem ağacı dikmiş bak üzerine. Evet.
Gerçekten ilginç.
Badem bereket ya.
Bereket. Bir de tabii sorun yani. En büyük ihtiyaç.
Türkiye gibi bir
Barınma.
Evet, barınma.
yerde.
En büyük ihtiyaç barınma.
Bundan sonra gençlerin işi çok zor bu konuda.
Gerçekten zor.
Çok zor.
Barınma,
Zor değil de imkansız gibi.
yeme içme, giysi.
Evet.
Üç.
Evet.
En önemli.
Kimseye muhtaç olmadan
Evet.
Evet.
dediğiniz gibi karnını doyurabilmesi.
Allah kimseye muhtaç etmesin.
Amin. Kesinlikle. Allah herkese yardım.